Sadece ülke bazlı değil, şehir şehir arama hacimlerini görebileceğinizi biliyor muydunuz? Nasıl yapıldığına gelin birlikte bakalım. Google Keywords Planner aracını açıyoruz. Arama hacmi ve tahminleri alın kısmına tıklıyoruz. Analiz yapacağımız anahtar kelime veya kelimeleri yazıyoruz. Örneğin ben e, S E O ajansı yazıyorum. Daha sonrasında yukarıda yer alan Türkiye kısmını siliyorum. Eklenecek konumu girin kısmına İzmir yazıyorum. Dahil et diyorum. S E O ajansı anahtar kelimesini aylık olarak İzmir'de dört yüz seksen kişinin arattırdığını buradan görebiliyorum. Aynı anahtar kelime ile İstanbul'daki arama sonuçlarında farklı sıralamalarda olabilirsiniz. Bu durum gayet normal. Ancak aynı anahtar kelime İstanbul lokasyonuna kıyasla İzmir'de daha az arama alıyor olabilir.